Çarpıcı konuya geleceğim. Fakat öncesinde gelin Peygamber Efendimizin başından kedilerle ilgili neler geçmiş ve onlar hakkında bize nasıl bir mesaj vermiş kısaca değinelim. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kedisi Müezza. Siyah beyaz bir Habeş kedisi. Üst damağında bazı lekeler bulunmakta. Hemen kedinizin peygamber kedisi Müezza'nın soyundan gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Çünkü günümüzde ender rastlanan üst damağında lekeler bulunan kedilerin Müezza'nın soyundan geldiği kabul edilmekte. Peygamber Efendimiz Uhud seferinde ordusuyla beraber yol alırken bir anda karşılarına bir kedi çıkar. Yavrularını emziren bir kedi. Kediyi hiçbir şekilde rahatsız etmeyen Peygamberimiz koca orduyu kedinin etrafından dolaştırmakla kalmamış, bir de ordusundan bir askeri yeni yavrulamış olan bu kedinin başına bekçi olarak koymuş. Ta ki seferden dönene kadar o nöbetçi kediye bakmakla görevliymiş. Sefer bitip Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geri döndüğünde ilk işi bu kediciyi nöbetçiden teslim alarak onu sahiplenmek olmuş. Bundan sonraki hayatında Peygamberimizin kedisi olma şerefine erişmiştir. Peygamber Efendimiz kedinin adını Müezza koymuş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kedisi Müezza'yı öylesine seviyormuş ki günün birinde Müezza peygamberimizle birlikte otururken giysisinin üzerinde uyuyakalmış. Peygamber Efendimizin oturduğu yerden kalkması gerektiğinde yaptığı şey adeta tüm hayvanseverlere örnek olacak cinsten. Mırıldanarak uyuyan kedisi Müezza'yı rahatsız etmek istemeyen Peygamberimiz, çareyi kendi elbisesinin kedinin üzerinde yattığı kısmını yırtarak onu uyandırmadan kalkmakta bulmuş. Buradan cins kedi meraklılarına da ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Peygamberimizin böylesine saygı ve sevgi duyduğu kedisi Müezza bir sokak kedisiydi. Her neyse. Bir başka ilginç olayda ise günün birinde Peygamber Efendimiz abdest alacağı su dolu kaba yaklaştığında ne görsün? Müezza o kaptan su içiyor. Su içmesini bitirene kadar bekleyen Peygamberimiz aynı kaptaki kalan suyla abdestini almış. Hatta tam o sırada sahabelerinden birisi "Durun Resulüm, o kaptan kedi su içti" deyince Peygamberimiz "Onlar hayvanlar arasındaki en temiz ağza sahiptirler" diyerek abdestini almıştır. O günden sonra Peygamberimizin bir sünneti olduğundan dolayı sahabeleri bir kedi gördüklerinde abdest alacakları su kaplarını kedinin önüne uzatarak onların su içmelerini bile sağlamaya başlamışlar. Bir hadiste ise Ebu Katade diyor ki, Efendimiz kediler pis değildirler, bırakın evinizde sizlerden biri gibi özgürce dolaşsın demiştir. Günümüzde de gözlemliyoruz ki kediler her gün vücutlarını temizlemek için saatlerini harcıyorlar. Hatta bazı kediler öylesine temizliklerine düşkünler ki obsesif temizlenme rahatsızlığı olarak isimlendirilebilecek derecede ileriye giderek kendilerinin kel kalmasına bile yol açabiliyorlar.
Kedi sevmek imandandır buyurulmuştur. Ebu Hureyre'nin aktardığı hadislerden birinde kedisini eve kapatıp onu aç bırakan bir kimsenin cehennemde çekecek olduğu cezadan bahsedilir. Belki aranızda bilenler vardır. Çocukluğumuzda kedilere zarar verenler için söylenen bir söz vardı. Eğer bir kediyi öldürürsen yedi tane cami yaptırman gereklidir. Tüm bunlardan anlıyoruz ki İslamiyet'te kedi sevgisinin büyük bir önemi bulunmakta. Fakat kedilere karşı duyulan saygı ve sevgi sadece İslamiyet'te gözlemlenmemiştir. Özellikle firavunlar zamanında kedilerin öylesine önemli bir konumu vardı ki bir kediyi incitmek veya onu öldürmek